Kayısılı kurabiye için gerekli malzemeler: 1 su bardağı ufak doğranmış kuru kayısı, 5 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 paket tereyağı 250 gram, 3 bardak un, 1 paket kabartma tozu, 2 yumurta ve hindistan cevizi. Öncelikle tereyağını, kayısıları ve yumurtanın sarılarını karıştırın. Pudra şekerini ekleyip biraz daha karıştırın. En sonunda unu ve kabartma tozunu ilave edin. Bu aşamada tam karışmamış olabilir. Karıştırmaya elinize devam edip tamamlayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra yağlanmış tepsiye ya da yağlı kağıt serilmiş tepsiye tek tek ufalayıp elinize şekil verip önce yumurta akına, daha sonra hindistan cevizine bulayıp 180 derece ısınmış fırında pişirin. Servis yapmadan önce kendinize 3-4 tane ayırmayı unutmayın. Çünkü çok çabuk bitiyor. Afiyet olsun.